Çok garip şeyler oluyor ya. Güntekin Onay'la Melih Gökçek draması. Bu niye başladı acaba? Bu şeyden dolayı değil mi? Ebrar'a galiba sallamış. Melih Gökçek de mi sallamış Ebrar'a? Ha evet şey diyor ya. Sultan Abdülhamit'e nasıl laf edersin falan diye. Sultan Abdülhamit'e falan nasıl... Jelibon rezervcisi. Abi adam senelerdir diyorlar ya, sen Twitter'ı bırak, sen Twitter'ı bırak. Hayır, tam Twitter'lık adam. Tam Twitter'lık adam. Az önce konuştuk ya, Twitter'da toksik olmak tutuyor diye. Anlayamıyorum. Gerçekten hala anlayamıyorum. Kasıtlı mı troll yapıyor? Takipçi mi kasmaya çalışıyor? Takipçi kasayım da Twitter'ına ileride para kazanmak gelecek, reklam açılacak falan. Sponsorluk mu alacak? Jelibon'dan belki de gerilla reklam mı aldı acaba? Ha? Olabilir mi arkadaşlar? Jelibon'dan gerilla reklam almış olabilir mi? Eyvah, şimdi bana şey diyecek. Ne, bana gerilla mı dedin? Ebrar yalnız nasıl yapıştırdı arkadaşlar? O çok güzel bir konu bence. Güzel bir tartışma konusu. Şimdi bu etiketçi reisler var ya, Mahir bilmem ne, Kılıçdarcı, Oktrol reis. Biliyorsunuz değil mi o arkadaşı? Bu arkadaşın özelliği solun hüdaparlığını bunlar yapar. Yani şeyi zaten bilirsiniz. Hüdapar gibi şeyler ya da işte Yeniden Refah vesaire gibi partiler. Bunların işi nedir arkadaşlar? Bunlar ekstrem konuşur. Aldıkları tepkiye göre iktidar partisi konuşur. Çok tepki aldılarsa iktidar partisi bunlara ters yapar. Veya biraz daha ılımlı konuşur. Herkes de der ki bak ne kadar ılımlı parti. Bu tür işte etiketçi reisler de Mahir gibi Kılıçlar'ın Hüdapar'ıdır. Solun Hüdapar'ıdır. Yani bu adamların kafasındaki şeyi aşağı yukarı söylerler. Bakalım ne kadar tepki alacak. Mesela burada çok komik bir olay oluyor. Sürekli bunları paylaşıyormuş, tamam mı? Ben göremedim. Yetişemedim ona. Ebrar falan paylaşıyormuş abi. Ondan sonra Ebrar biliyorsunuz şey diye, işte LGBT gücü falan diye böyle. Ondan sonra olmadı. Vargas paylaşmaya başladı. Vargas böyle ama arkasında şey, gökkuşağı, işte bakın LGBT gücü. Tamam, LGBT gücü de LGBT gücü ne demek? Tabii ki daha güçlü olacak lan onlar. Erkeksi olanlar tabii ki daha güçlü olacak. <laughs> Tam tersinin olması lazım. Yani böyle erkek voleybol takımında ayol mayol diye birisi varsa o böyle güçlüyse ona demeniz lazım. Lan kadın voleybol takımında tabii ki erkeksi olanlar daha güçlü olacak. <laughs> Ne bekledin yani? Tam tersini mi beklemiştin? Boş muhabbet ya, boş beleş. Tabii hiçbir şekilde Türk bayrağı paylaşmak yok. Ondan sonra işte Ebrar bunlara, HDP falan da bunları paylaşıyor. <laughs> Yeşil Sol Parti vekili, HDP mi Yeşil Sol Parti mi? Hani sırf feministlik olsun diye kadın milli voleybol takımını, bir de böyle dinciler falan da ters yaptı ya. Onlara ters olsun diye büyük ihtimalle onun tebrik etmiş. Abi kendi seçmeni linçlemiş. Sen nasıl Türkiye TC mi dediler artık ne diyor bilmiyorum. Sen nasıl Faşist TC'nin voleybol takımını tebrik edersin diye. Twitter benim gibi insanlar için güzel. Yani normal insansınız niye giriyorsunuz ben de bilmiyorum. Hiç gerek yok. Ama benim gibi böyle ulan her hafta konu lazım. Her hafta konuşacak konu lazım falan diyen adamlar için çok güzel. Sinirlerinizi çok bozuyor ama yapacak bir şey yok. Malzeme de çok çıkıyor. Sinirleriniz bozuluyor, tamam mı? Sonra bozulan sinirleri buradan böyle kameraya kusuyorsunuz. İçerik olmuş oluyor. <laughs> İçerik oluyor. İçerik iki nokta üst üste bu yani. Şimdi Ebrar da bu tür provokasyonlara gelmiyor ve tam tersi Atatürk paylaşımları yapıyor. Atatürk'ün kızları, Atatürk vesaire. O noktadan sonra Mahir Ebrar'ı paylaşmayı bırakıyor. Bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bak aslında Ebrar şu bakımdan, şu paylaşımdan, şu yaptıklarıyla Türkiye'deki LGBT insanlar çok büyük, en büyük hizmeti yapmış oluyor. İnsanlar farkında değil. En büyük hizmeti yapmış oluyor. Bu vatan haini tiplerin, bu derken ortaya konuşuyorum. Onlar kendilerini bilir. Vatan haini tiplerin kendilerini LGBT destekçisi gibi gösterip üstüne bir de vatan hainliği yapıp böyle saçma sapan işte Kürdistan vardır, LGBT vardır gibi salak salak konuşmaları mı sizce daha faydalı oluyor LGBT'ye yoksa bu tür insanlar mı? Bu oluyor. Bu olduktan <laughs> onu söyledim değil mi? Bu olduktan sonra Mahir Reis Ebrar paylaşımı yapmayı bırakıyor. Sadece Vargas paylaşıyor. Abi gerçekten komikti. Yedirememiş kendisi. Nasıl sen Atatürk'ü paylaşırsın? Şimdi tabii ki Kılıçdaroğlu 30 Ağustos'ta 30 Ağustos paylaşım tabii ki yapacak. Önemli olan onun Hüdapar'ı olan Mahir Reislerin, onun böyle hani kraldan çok kralcısı olan Mahir Reis gibi insanların 30 Ağustos'ta ne paylaştı? 30 Ağustos'a gidip bakıyorsunuz arkadaşlar, 4-5 tane paylaşım var. Hepsi içki yasağı ile ilgili. <laughs> Bir tane de troll kadın antifeminist video var ama o da troll yani dalga geçmek için yapılmış. Ona cevap yetiştirmeye çalışıyor. İngilizceyi anlayamadı herhalde, kafası basmadı. Şey diyor, feministler iki nokta üst üste kadın erkek eşittir. Sonra kadınlarla erkekler kavga ederse bu olur falan diye paylaşmışlar. Ama bence onu paylaşan kişi bile olayın ne olduğunu biliyor. Dalgasına yapmış ona. Onu böyle uzun uzun anlatmış. Tepki göstermiş. Feminizm o değildir. Feminizm erkeklerle kadınlar aynı güçte değildir. Olay ne biliyor musunuz paylaşılan video? Daha önce göstermiştik galiba. Bir kadın bir erkek ama aynı takımdalar. Tabii ki kadın hafif olduğu için uke. Dayağı yiyen taraf yani. Erkek ağır oldu çünkü erkeğin uçması daha zor. Yani kadının erkeği uçurması daha zor. O yüzden daha hafif olan uke olur. Bunlar takım olarak teknik yapıyorlar. İşte o onu atıyor, çarpıyor, uçurtuyor, bir şey yapıyor. Kadını yani erkek. Üstünden fırlatıyor, geçirtiyor. Ondan sonra da jüri de puan veriyor. Bak çok güzel dövdün kadın diye. <laughs> Ama tabii onu paylaşan kişi şey olarak paylaşmış. Bak işte kadınla erkek dövüş yapmış, erkek nasıl da dövüyor falan diye paylaşmış. Ama troll olarak paylaşmış yani. Şimdi arkadaşlar Ebrar konusuna geri gelecek olursak. Birkaç hafta önce şunu konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Beni yılın homofobi adayı olarak göstermişler diye. Yani o videoyu bilmeyen insanlar varsa çok saçma bir sebepten dolayı. Orada yani bir eşcinselliği savunma argümanı vardı. Ben de o argümanın mantıksız olduğunu söyledim. Şimdi uzun uzun anlatmayacağım ama yani o sebepten dolayı. Yoksa ben ya bu haklı insanların bu hakkını gerçekten de bu şekilde yaşayan insanların haklarını savunan kişilerden biriyim tabii ki yani. Ama nasıl oluyorsa senenin homofobi adaylarından biri de ben olmuştum yani. Ve orada arkadaşlar aşağıya yorumlara bizim seyirciler sıralamış. Abi ben daha homofobiyim. Abi en homofobik benim. Abi o benim. Veya abi gurur duydum. Abi gururumuzsun. Abi gurur duydum. Gururumuzsun. Ondan sonra veya işte hayır abi benim. En homofobik benim. Onlarca insan bunu yazmış. Şimdi size şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten homofobik misiniz? Harbiden mi? Şunu sormak istiyorum. Şimdi Ebrar gibi birisi. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Gerçek hayatta belki hiç eşcinsel kadın görmemiş olabilirsiniz. Benim nasıl denk geldi bilmiyorum. Lezbiyen kadın arkadaşım çok. Tam tersi gay erkek arkadaşım bildiğim kadarıyla yok. Arkadaşımın arkadaşı var. O da işte arkadaşımın arkadaşı yani. Aynı ortamda bile değiliz. Aynı şehirde bile değiliz. Belki de vardır, ben bilmiyorum. İnsanlara sormuyorum yani. İnsanlara sormuyorum. Erkeklerin içinde yok ama kadınların içinden var. Ve hepsi de bu şekilde. Hepsi de delikanlı. Adam gibi adam hepsi. Hepsi de delikanlı insanlar abi. Hiç böyle işte LGBT vardır, Kürdistan vardır gibi salak salak şeyler söyleyen insanlar değil. Karakter olarak, en azından siyasi görüş olarak Ebrar gibi insanlar. Ona yakın insanlar. Şimdi gerçekten homofobik misiniz arkadaşlar? Şimdi Ebrar bütün bu paylaşımları yaptı. Atatürk paylaşımı yaptı. Ondan sonra işte voleybol maçında işte katkıda bulundu. Çok işte güzel oynadı vesaire. Çıkıp hala da şunu diyor musunuz? Ya ne olursa olsun ondan sonra LGBT olduğu için biz onu kabullenemeyiz. Ya da işte o adamların söylediği gibi biz onu çekmek zorundayız falan. Harbiden bunu diyor musunuz? Harbiden bunu diyorsanız evet, o zaman homofobiksiniz. Harbiden bunu diyor musunuz abi? Ben dediğinize inanmıyorum. O yorumları yazan arkadaşların da hiçbirinin bu şekilde düşüneceğini de sanmıyorum. Sizler homofobik değilsiniz arkadaşlar. Sizler kimlik siyaseti yapan insanlara karşısınız. Bu oyuna gelmememiz lazım. Saçını platine boyayıp da ondan sonra işte LGBT vardır, Kürdistan vardır diyen insanların yüzünden ya da sürekli bunu sizin yüzünüze sokmaya çalışan. Daha önce demiştim ya, adam mesela diyecek ki ben eşcinselim, dalgayı çıkaracak, yüzüne sürecek. Git dediğin zaman aa sen homofobik misin diyecek. Şimdi bak, bu homofobiklik değildir abi. Bu kimlik siyaseti yapan insanlara karşı olmaktır. O zaman ben de aynısını onlara söyleyeyim.
Bunu diyen insanlara ben de diyeyim ki sen heterofobik misin? Değilim. O zaman dalgayı çıkartayım ben de sallayayım böyle suratına doğru. Suratına suratına. Buna itiraz edersen sen heterofobiksin o zaman diyeyim. Bu başka bir şey arkadaşlar. Bakın bu kimlik siyaseti yapan identity politics denilen olay bu. Kimlik siyaseti yapan insanlara karşı olmaktır. Ve bunu bu şekilde özellikle söylemeniz lazım. Neden? Çünkü arkadaşlar bu bambaşka bir şey. İnsan doğuyor ve diyor ki yani erkek elinde olan bir şey değil. Elinde olan bir şey değil. Ben diyor ki ben pipi seviyorum. Senin zevkiniz şurada pamuk gibi kadınlar varken sen kaktüse mi gidiyorsun? Kıllı kıllı adamlara mı gidiyorsun? Demiyorsun tabii. Şey diyorsun. Oh ne güzel bir tane daha rakip gitti. Bir rakip daha gitti diyorsun içinden. İçinden bir rakipten daha kurtulduk diyorsun. Dışından da bravo kanka, bravo seni takdir ediyoruz. Hatta mümkünse üçlü beşli falan yapın diyor. <laughs> Oğlum istemez misin siz hariç herkes gay olsun? <laughs> İstemez misiniz? Ya da işte tamamen bak tamamen mesela sol gerici olan, tamam mı? Sol gerici olduğu için hemen işte ben biseksüelim falan diyen. Bunları da gördük. Bu yazarlar, sol gerici yazarlar. Hemen ben biseksüelim. Ulan bana ne lan? Bana ne? Sorduk mu? Hayır sorduk mu abi? Şey mi yapıyor? Tinder mı burası? Yani orada sen gazeteye röportaj veriyorsun. Tinder mı burası? Hayır amacını biliyorsun çünkü. Amacını biliyorsun. Konuyla ilgili alakası bir şey hemen yapıştırıyor. Ben de zaten biseksüelim. Bana ne? Şey mi diyeceğimi bekliyorsun? Merhaba ben de biseksüelim, bir şeyler içelim mi? Onu mu diyeceğimi bekliyorsun? Bu kimlik siyaseti arkadaşlar. Şimdi bakın bu kimlik siyaseti bu çok önemli. Şimdi bunlara siz kanıp da ben LGBT düşmanıyım veya LGBT karşıtıyım ya da işte homofobiyim derseniz onlar kazanır. Tam tersi bu tür insanlara destek vereceksiniz. Esef Su gibi siyasi görüşü bizim gibi olan translara destek vereceksiniz. Ya da işte Hilal Gül müydü? Siyasi görüşü bizim gibi olan feministlere destek vermek lazım. Ebrar gibi siyasi görüşü bizim gibi olan Atatürkçü, vatansever insanlara destek vermemiz lazım. Yani ötekisi arkadaşlar şey gibi düşünün. Galatasaraylı, Fenerli aslında. Beşiktaşlılık bir anlam ifade etmiyor yani. Cinsel yönelimi bir insanın bir anlam ifade etmiyor. Ve medyada gösterilmeye çalışıldığı gibi, kullanılmaya çalışıldığı gibi işte LGBT'ler sol gericidir. Böyle bir şey yok. Ben çoğunluğunun bile böyle olduğunu düşünmüyorum. Onur. Çünkü bana kalkmadığı sürece hiçbir gay umurumda değil demiş. <laughs> Tabii gerginlik olur lan. Şimdi arkadaşlarından bir tanesinin öyle olduğunu öğreniyorsun. Evet arkadaşlar şimdi 4-5 kişi bizde kalmalı. Sabahlamalı kalmalı. Şimdi şöyle bir gerginlik olur yani. Ulan bunu çağırsak mı çağırmasak mı? Dur çok dar giyinmeyeyim. Cinsel gerilim demiş. Cendere <laughs> müziği, Rus ruleti.
Onur, sarhoş geyin tacizine uğradım. O senin söylediğin lafı söyleyen o kadar çok kişi var ki abi. İşte onlar zaten bizi düşündürüyor. Onlar düşündürüyor bizi. Mecburen kafa attım. Çok homofobik bir hareket. Yerli Milli Hawking. Aynı bizim At İzi Derneği gibi abi. 3-5 çöp ama sesleri çok çıkıyor. Aynen. Elif Altumey uyurken bizi sürttürür mü? Bir bayan nickinden çok talihsiz açıklamalar. <laughs> Var ya sana özelden şimdi. <laughs> Merhaba. Ben de bana acaba sürttürür mü diye çok düşünüyorum. Bir şeyler içelim mi? Gördüm ki bayan nikisiniz ve böyle şeyler yazıyorsunuz. Ben de aynen o şekilde düşünüyorum. Acaba bana sürttürür mü diye düşünüyorum. Beraber bir şeyler içelim mi acaba? Bir pastanede ikimiz ortak bir kahve içelim mi? Çünkü iki kahve almaya param yetmeyecek de bir kahve olmuş 100 TL.